Herkese merhabalar. Diyetisyen Sezen Çetinkaya, Eren ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Flexitarian diyetten bahsetmek istiyorum. Biliyorum sürekli farklı isimlerde diyet modeli duymaktan sıkıldınız ama bu dünyamız için, bizim için, sağlığımız ve geleceğimiz için gerçekten çok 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 önemli, gerçekten uygulamamız gereken diyet modellerinden biri. Kısaca nereden geliyor, neden uygulamak gerekiyor hemen bahsetmek istiyorum. Adından da anlayacağınız gibi Flexitarian, esnek vejeteryan, flexible, esnek vejeteryan anlamına gelir. Vejeteryan olmak evet çok kolay değil ve çok sağlıklı da değil. %100 vejeteryan ya da vegan olmak, hayvansal kaynaklardan yetersiz beslenmek beraberinde ne yazık ki bazı sağlık problemlerini de getiriyor. Evet, saygı duyuyorum. Kesinlikle yapabilen kişiler için muhteşem ama ne yazık ki bedenimiz eksik kalıyor ve bununla beraber başka rahatsızlıklar çıkması sebep olabiliyor. Flexitarian diyet neden çıktı? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Flexitarian diyet biliyorsunuz ki hayvansal kaynakların daha az olduğu, daha sebze ağırlıklı, daha tahıl ağırlıklı, daha meyve ve posa ağırlıklı bir diyet olduğu için, hayvansal kaynaklar daha az tüketildiği için dünyamızın geleceğini korumak için aslında ortaya çıkmış diyet modellerinden biri diyebilirim. Hayvansal kaynakların insan nüfusunun artmasıyla beraber artık yetersiz kalması, besinlerin insanlara yetebilecek düzeye gelmesi için uygulanan kimyasal işlemler, uygulanan zirai işlemler, hayvanlara verilen yemler, üretimde, çoğaltmada, ulaştırmada yaşanan problemler artık nüfusun artmasıyla beraber bu gıdaların bize yetmediğini ve bundan kaynaklı da ne yazık ki gıdalarda oynanan ya da yapılan işlemlerden kaynaklı bizde hastalık yapıcı etmenlerin ortaya çıkması sebep oldu. Kesinlikle. Vücudumuzda biriken toksik maddeler, kimyasallar, zirai ilaçlar ne yazık ki bazı kanser türlerinin ortaya çıkmasına sebep oldu. Yani bir kısır döngü gibi düşünebilirsiniz. Kötü beslenmeye başladık. Hayvanları kötü beslemeye başladık. Onları yediğimiz için, o etleri yediğimiz için biz de sağlıksız hale geldik ve bunun sonucunda da hastalıklar ortaya çıktı. Tamamen hepimiz birbirimizle bağlantılıyız. Bunun için de dünya sağlığını korumak, dünyadaki insanların daha sağlıklı bir uzun ömür geçirebilmesini sağlamak için de ne yazık ki hayvansal kaynakların daha az tüketilmesi, bu sayede herkese yeterli düzeyde daha sağlıklı besin, protein yetiştirebilmenin önemi biraz daha anlaşıldı. Ben bunu nereden duydum? Daha doğrusu duyuyordum ama özellikle Elon Musk'ın annesi Maya Musk'ın diyetisyen, bir beslenme uzmanı olduğunu öğrendiğimde çok şaşırdım. Birkaç kitabı olduğunu öğrendim. Kitabını aldım ve kitabını da vurgulayarak, bastırarak bu diyetin öneminden, dünyamız için öneminden, insanların sağlığı için öneminden bahsetti. Ve ben de açıkçası bundan çok etkilendim. Çünkü yaklaşık 8 ülkede, farklı şehirlerde sürekli yaşamış, yer değiştirmiş, taşınmış ve her gittiği yerde diyetisyenlik mesleğini devam ettirmiş bir kadının bu kadar dünyayı gezip gördükten sonra böyle bir yoruma ihtiyaç duyması ve böyle bir çıkarımda bulunması beni çok etkiledi ve kesinlikle haklı olduğunu da inanıyorum ki bununla ilgili yapılan çalışmalar da zaten bunu gösteriyor. Şimdiye kadar tabii ki hastalıklarla ilgili yapılan bilimsel çalışmalar vardı ama artık hastalıkları nasıl önleyebiliriz diye yapılan bilimsel çalışmalar daha ağırlıklı. Ne yersek hastalıkları önleriz, ne yersek daha sağlıklı oluruz. Bu gibi bilimsel çalışmalarda yapılmaya devam ettiği için şanslıyız diye düşünüyorum. Evet, eski dönemlerde atalarımız tabii ki bu etlerin, proteinlerin hepsini tüketiyordu. Çok rahatlıkla her gün tüketiyorlardı. Ama o etler bu etler değildi. Hani o buğdaylar bu buğday değildi diyoruz ya, bence aynı şekilde o etler de bu etler değil. Ve bizim bedenimiz geçiş sürecindeki beden. Yani belki bizden sonraki nesil işlenmiş ürünlere, GDO'lu ürünlere tepki vermeyecek. Bedenleri, vücutları tepki vermeyecek. Ama biz aradaki nesiliz. Bunun için biraz daha kendimize, sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Dünya için öneminden bahsettikten sonra dünyanın sağlığı için hayvan tüketiminin azaltılması gerekiyor. Daha çok sebze meyve ağırlıklı beslenilmesi gerekiyor. Tabii ki sebze meyvelerde de zirai ilaçlar vesaireler var ama bunları bol bol sirkeli sularda yıkadıktan sonra sağlıklı, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dünyamız ile ilgili faydasından bahsettikten sonra biraz da bizim için faydasını onlardan bahsedelim. Tamamen vejetaryen olmak zor. Bunun yanında bazı protein kaynaklarından, amino asitlerden yetersiz beslendiğimiz için yine kendiliğinde, beraberinde bazı rahatsızlıkların, bazı eksikliklerin, kansızlık, anemi gibi ortaya çıkmasına sebep olabilir. Yani %100 vejetaryen, %100 sebze beslenmek, sebze, meyve, posa beslenmek de doğru bir şey değil. Bunun için de flexitarian diyette vejetaryen gibi beslenin, bol sebze, meyve, tahıl tüketin ama haftada 1-2 protein tüketebilirsiniz diyor. Yani vücudunuzun eksiklik yaşamaması için haftada alacağınız 1-2 porsiyon protein sizi sağlıklı kalmanıza yardım edecektir diyor. Yani omega 3'leri kullandık, Takviyeleri kullandık, sebze meyveleri kullandık, posaları kullandık ve proteini de haftada 2 olacak şekilde kullanabilirsiniz diyor. Doğru tarafı şu, Akdeniz diyetinde biz zaten bunu yapıyoruz. Balık ağırlıklı besleniyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece haftada 1-2 protein ekliyoruz. Zaten Kardiyoloji Derneği de aynı şeyi söyler baktığınız zaman. Haftada 2 geçmeyecek şekilde kırmızı et tüketmeniz gerektiğini bastıra bastıra ne yazık ki söylüyoruz. Tavuk eti, kırmızı et, hindi et, bunların hepsini aynı sınıfa alabilirsiniz. Hemen bakıyorum dünyaya faydasına, bize faydasına kısaca bahsetmeye çalıştım. Nasıl uygulanır ondan bahsedeyim. Sabahları yumurta tüketebilirsiniz, süt ürünleri, peynir kullanabilirsiniz. Tabii daha ağırlıklı meyve ve bir bardak kefir ya da meyve ve ceviz gibi bir kahvaltı yaparsanız daha uygun olacaktır. Öğle yemeğinde sebze yoğurt, tahıl yoğurt, kuru baklagiller, tahıllı salatalar, bunları kullanabilirsiniz. Akşam yemeğinde de yine sebze yoğurt gibi, kuru baklagil gibi kullanırsanız, haftada bir balık, bir kırmızı et ya da bir tavuk gibi devam ederseniz yine doğru bir kullanım olacaktır. Bol suya ihtiyacımız var. Haftada en azından günde 3 litre suyu mutlaka yakalamaya çalışacağız ve mutlaka daha hareketli olmaya çalışacağız. Ne kadar çok hareketli olursak metabolizmamız o kadar hızlı olacak, kaslarımız o kadar güçlü olacak ve o kadar sağlıklı olacağız. Bunun faydaları arasına baktığımda özellikle diyabet üzerinde yapılan çalışmalar var. Flexitarian diyetin diyabet üzerindeki etkisi, Flexitarian diyetin karaciğer yağlanmasındaki etkisi ya da bunun diğer hastalıklar üzerindeki etkileri araştırıldığında da direkt vejeteryan diyetine göre flexitarian diyetin daha etkili olduğu ve karaciğer yağlanmasını daha hızlı sürede tedavi ettiği ve diyabetin riskini de azalttığı ortaya çıkmış. Yapılan çalışmalar bunu göstermiş bize. Özellikle son dönemde çok fazla karaciğer yağlanmasıyla, çok fazla kolesterol yüksekliğiyle gelen danışanım var. Onlara uyguladığım şey aslında bu. Farkında olmadan yapıyorduk aslında. Bir Akdeniz tipi besleniyorduk ama çok canı istediği zaman da arada protein alabilirsin. Haftada bir, max haftada iki olacak şekilde bir protein kaynağı alabiliriz. Yani kırmızı et, tavuk, balık alabiliriz şeklinde konuşuyorduk. Bu şekilde 3 ay kadar beslendiğinizde gerçekten karaciğer yağlanmasında ya da kolesterolünüzde ciddi düzelmeler olduğunu zaten siz de göreceksiniz. Aynı şekilde diyabet hastaları için de kesinlikle uygulanabilir ve önerilebilir diyet modellerinden biri. Uygulanmasından bahsettim, bize faydalarından bahsettim, dünyaya olan faydalarından bahsettim, yapılan çalışmalarda diyabete ve karaciğere iyi geldiğinden bahsettim. Bunun dışında şu anda aklıma gelen bir şey yok. Yine soracağınız bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Ben de eklemem gereken bir şey olursa aşağıdaki açıklamalar kısmına eklemeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.